Harçlığım da yok abi.
<laughs> Harçlığı da yokmuş. Eyvallah. Selamünaleyküm herif.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Bak bir de yere kalıyor ya. İyisin değil mi?
Allah'a çok şükür abi.
Bu iyi mi oluyor mu?
Olmaz olur mu abi? Ne yapıyorsun abi? Sağlığın nasıl?
Şükürler olsun kardeşim.
Ben sana hakkını ödeyemem abi. Allah razı olsun.
Estağfurullah kardeşim.
Allah sana cennet nasip etsin.
Nereye diyor? Amin. Amin.
Kurban abi.
Nereye diyor?
Ha abi burada topluyorum da.
İyi.
Topluyorum da. Harçlığım da yok abi.
<laughs> Harçlığı da yokmuş. Eyvallah.
Dişlerini attın mı abi?
Eyvallah. Ha, iyiyim iyiyim. Tamam.
Allah'a emanet ol abi.
Sen de öyle kardeşim.
Arabada ağır ağır git.
Tamam, ağır ağır gidelim.
Sen bana lazımsın abi.
Allah razı olsun herif.
Allah'a emanet ol.
Sen de öyle kal sağlıcakla. Dert var diye yanıp yattı tutuşuyoruz. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Allah'ım cemil cümlemize yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. 43 yaşındayım. Allah binlerce şükürler olsun. Daha yola giderken böyle bir başıma bir kaza beladır. Şükürler olsun gelmedi. Anne duası bir, iki sadaka vermek. Azı çoğu fark etmiyor yani. Herkes kendine göre veriyordur illaki de. Ben de sizlere de tavsiye yani. Bir arkadaşınız, kardeşiniz olarak. Cansınız can.
Ele boyun eğmez dimdik.